Alo, müsait misiniz? Söylediğiniz şeyi öğrendim, ondan aradım.
Ne fıs fıs konuşuyorsun lan sen?
Herkese söyle dediniz ya ondan. Komiserlerim civarda, yakalanabilirim.
Neyse uzatma, söyle.
Aylin Dündar, bin dokuz yüz doksan yedi doğumlu. Ana adı Banu, baba adı Cengiz.
Peki bizim Yasemin kaç doğumlu?
Üniversiteyi yeni bitirdiğine göre kardeşim kadar. doksan dört doksan beş. Bakayım mı?
Yok, gerek yok. Baba adı neydi bunun?
Cengiz.
Meto, bu konuştuklarımızı herkese söyleyeceksin değil mi?
O tip yani cesaret bende yok müdür baba.
Kes lan kes, konuşma tamam. Demek seni alıkoydular ha?
Bütün bunlar benim yüzümden mi oldu?
Dua et çocuğum. Çocukların duasını Allah kabul edermiş. Sana can verene sen kan verdin. Bu kan yerde kalmayacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.